Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuzda Fen Bilimleri dersinin birinci ünitesi olan mevsimlerin oluşumu konusunu animasyonlarla detaylı şekilde öğreneceğiz. İzlemediyseniz eğer kanalımızdan İngilizce, İnkılap Tarihi ve Türkçe derslerinin birinci ünitelerini animasyonlarla izleyebilirsiniz. Bu videolara oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu üniteyi pekiştirmek için Kim Milyoner Olmak İster, Fen Bilimleri birinci ünite yarışmamızı da izleyebilirsiniz. Öncelikle bilmemiz gereken önemli kavramlar var arkadaşlar. Önce dünyanın eksen eğikliği üzerinde duralım. Dünya arkadaşlar dümdüz durmuyor uzayda. Dünyanın dönme ekseni yirmi üç derece eğik şekilde. Yani dünya güneşin etrafında dolanırken arkadaşlar bakın bu şekilde uzayda böyle eğik bir şekilde duruyor ve eğik bir şekilde güneşin etrafında dolanıyor arkadaşlar. Ve dünyayı iki eşit parçaya ayırdığı varsayılan çizgiye ekvator çizgisi diyoruz arkadaşlar. Ekvator ayrıca bir paraleldir arkadaşlar. En büyük paraleldir ya da enlem diyoruz. Ekvatorun güneyine güney yarımküre diyoruz. Ekvatorun kuzeyine ise kuzey yarımküre diyoruz. Burada arkadaşlar kuzey yarımkürede güneş ışınlarının yirmi bir Haziran tarihinde doksan derecelik açıyla düştüğü nokta, buna yengeç dönencesi diyoruz. Güneyde arkadaşlar oğlak dönencesi var. Oğlak dönencesi arkadaşlar güney yarımkürede, bunu biliyoruz. iki. Güney yarımkürede bulunan oğlak dönencesine yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınları doksan derecelik açıyla düşüyor. Güneş ışınlarının doksan derecelik düşme açısı arkadaşlar yıl boyu değişiyor. Fakat bu oğlak dönencesi ile yengeç dönencesi arasında gidip geliyor. Oğlak dönencesinde arkadaşlar geldikten sonra bakın oğlak dönencesinden tekrar ne yapıyor? Geriye yengeç dönencesine gidiyor. Bu şekilde yıl boyu dolanıyor burada. Ve yengeç dönencesine sadece bir defa, oğlağa sadece bir defa doksanlık açıyla düşüyor. Ekvatora ise arkadaşlar yılda iki defa doksan derecelik açıyla düşüyor. Yani şunu söylüyoruz, yengeç ve oğlak arasında arkadaşlar gidip geliyor ve yengeç oğlak arasındaki tüm noktalara yılda iki defa doksan derecelik açıyla güneş ışınları geliyor diyoruz. Ve arkadaşlar unutmamak için bakın yengeç nerede? Yukarıda, kuzeyde. Bak, kuzey yarımkürede. Oğlak nerede arkadaşlar? Oğlak da güneyde, güney yarımkürede. Bu şekilde de kodlayabilirsiniz, aklınızda kalabilir. Dünyanın iki temel hareketi bulunmakta. Önceki sınıflardan da öğrendik. Kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketi ve güneş etrafında yaptığı dolanma hareketi arkadaşlar. Bak buna dönme, buna dolanma hareketi diyoruz. Evet, bununla ne oluşuyor? Gece gündüz oluşuyor. Bir gün oluşuyor. Bununla da arkadaşlar ne yapacak? Mevsimler oluşacak arkadaşlar. Ve de bir yıl oluşacak tabii ki. Kendi ekseni etrafında dönmesi sonucunda gece ve gündüz yani yirmi dört saat bir gün oluşurken arkadaşlar bir de ne oluşuyor? Günlük sıcaklık farkları meydana geliyor.
Dünyanın güneş etrafında dolanması artı dünyanın eksen eğikliği ile ise arkadaşlar mevsimler oluşuyor. Mevsimlerin oluşmasında temel iki faktör bulunmakta arkadaşlar. Eksen eğikliği nedir? Dünyanın dönme ekseninin dik bir konumda değil, eğik bir konumda olmasına eksen eğikliği diyoruz. Evet, dünyanın dönme ekseni yirmi üç derece yirmi yedi dakika eğik konumdadır. Evet, bu eksen eğikliği mevsimlerin oluşumunda çok etkili. Dünyanın dönme ekseninin eğik olması mevsimlerin oluşumunu nasıl sağlıyor? Dik gelen ışınlarla birim yüzeye düşen ışık miktarı çok fazla olur. Böylece ısınma fazla olur. Yani güneş ışınları bir yere dik açıyla düşünce orası ısınır. Güneş ışınları orada yığılma yapar. Dar bir alana yığılma yapar. Bu şekilde o bölge ısınır. Ama eğik gelen ışınlarla geniş bir alana ışınlar yayılır. Bakın dik açıyla ışınlar yığılır ve güneş enerjisi burada çok ısı bırakır. Ama eğik gelen ışınlarla yayılır. Burada yığılır, burada yayılıyor. Bu şekilde birim yüzeye az ışık düşüyor. Böylece ısınma az oluyor. Yani burada yaz mevsimi yaşanırken burada kış mevsimi yaşanmış oluyor. Diklik, eğiklik bu şekilde etkiliyor mevsimleri. Bakın burada birim yüzeye az enerji düştüğü için güneş enerjisi burada sıcaklık fazla artmıyor. Ben öğrencilerime bunu şu şekilde de bir örneklendirmiştim. Mesela bir kap ununuz var diyelim. Bu bir kap unu zemine dik bir açıyla döktüğünüzde burada gençler un ne yapar? Yığılma yapar. Ama eğik bir açıyla döktüğünüzde ne yapar? Un burada dağılır. Yani masa üzerinde yayılır. Fazla bu şekilde yükselmez yani. Burada yığılıyor, burada yayılıyor. Bakın geniş bir alana burada, burada dar bir alanda yığılma yapıyor. Evet, güneş ışınları kutuplara yıl boyu eğik açılarla düştüğünden dolayı kutuplar yıl boyu soğuk olur. Ama ekvator ve ekvator çevresi yıl boyu güneş ışınlarını dik ve dike yakın açılarla aldığından dolayı ekvator çevresinde yıl boyu genellikle yaz mevsimi yaşanır. Sadece birkaç ay bahar mevsimi yaşanır. Çünkü ekvatora yıl boyu güneş ışınları dik ve dike yakın açılarla düşer. Kutuplara ise eğik açılarla düşer yıl boyu. Mesela kutuplarda altı ay gündüz, altı ay gece yaşanıyor. altı aylık gündüz süresi boyunca buradaki buzulların erimesi gerekir normalde. Ama erimiyor. Çünkü güneş ışınları altı ay boyunca buraya düşmesine rağmen eğik açılarla düştüğünden dolayı ısıtmıyor. Buzullar bu şekilde erimiyor yani. Eğer dünyanın dönme ekseni dik bir konumda olsaydı, yani eğiklik olmasaydı güneş ışınlarının geliş açısı değişmezdi. Böylece yıllık sıcaklık farkı oluşmazdı. Mevsimler oluşmazdı. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelirdi yıl boyu. Gece gündüz süreleri sürekli birbirine eşit olurdu.
Mevsimlerin oluşumunda kısaca dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafında yaptığı dolanma hareketi etkilidir. Ve denemelerde, sorularda bu şaşırtma olarak karşınıza mutlaka çıkacaktır. Mevsimlerin oluşumunda dünyanın güneşe olan yakınlık ve uzaklığının bir etkisi yoktur. Bakın üç Ocak tarihi dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih. Bu tarihte bakın yüz kırk yedi milyon kilometre uzaklıkta. Bu tarih üç Ocak tarihinde Kuzey Yarımküre'de kış yaşanıyor. Yani yakın olan bir tarihte kış yaşanıyor. Bunun etkisi olsaydı bu tarihte ne olurdu? Dünyanın her yerinde yaz mevsimi yaşanırdı. dört Temmuz'da mesela en uzak. Ama abi Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanıyor. Buna da dikkat ediyoruz. Evet, şimdi bu önemli tarihlere bakalım. yirmi bir Aralık tarihinden başlayalım. yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınlarının dik açıyla geldiği küre Güney Yarımküre. Güney Yarımküre bakın güneşe daha dönük Güney Yarımküre'nin yüzü. Kuzey Yarımküre ise bakın eğik açılarla alıyor. Güneşe fazla dönük olmadığı için yüzü. Buraya eğik açılarla geldiğinden dolayı yirmi bir Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi başlıyor. Güney Yarımküre'de burada yaz mevsimi başlıyor. Buradan üç ay sonra yirmi bir Mart tarihinde dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yaşanıyor. Ve bu tarihte ekvatora güneş ışınları dik açıyla düşüyor. yirmi bir Mart Kuzey Yarımküre'de ilkbaharın, güneyde ise sonbaharın başlangıcı. üç ay sonra yirmi bir Haziran tarihinde, evet, güneşin konumunu görüyoruz. Kuzey Yarımküre güneş ışınlarını dik açılarla, dik ve dike yakın açılarla alıyor. Çünkü bakın yüzü daha fazla dönük güneşe. Güney Yarımküre ise yüzü fazla dönük olmadığı için eğik açılarla alıyor. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de bizim küremizde yaz mevsimi, güneyde ise kış mevsimi başlıyor. yirmi üç Eylül'de gece gündüz eşitliği yaşanıyor. Bizde sonbahar, güneyde ilkbahar başlıyor. Şimdi bu tarihlere daha ayrıntılı biçimde bakalım. yirmi bir Haziran tarihinde e, Kuzey Yarımküre'ye dik açılar, dik ve dike yakın açılarla, Güney Yarımküre'ye eğik açılarla düşüyor. Böylece Kuzey Yarımküre bakın ışınları ne yapıyor? Birim yüzeye burada fazla ışık düştüğünden dolayı Kuzey Yarımküre ısınıyor, yaz mevsimi başlıyor. Burada ise eğik açılarla geldiğinden dolayı ışınlar burası soğuk oluyor. Burada kış mevsimi başlıyor. Bu tarihte yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınlarının en dik açıyla doksan derecelik açıyla düştüğü yer Yengeç dönencesi. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de neler oluyor? Buna bakalım. Işınlar Kuzey Yarımküre'ye dik ve dike yakın açılarla gelmeye başlar. Yaz başlangıcıdır bizim küremizde. En uzun gündüz, en kısa gece yaşanır Kuzey Yarımküre'de. Evet, gündüzler zirve yapıyor, geceler dip yapıyor. Gündüzler kısalmaya bu tarihten itibaren, geceler uzamaya başlar. Evet, bir şey tepe yaptıysa, tepe noktasına ulaştıysa, zirve yaptıysa artık oradan dönüş başlar. Dip yapandan da yine dönüş başlar.
O sebeple yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihlerine gün dönümü tarihleri denir. Gün dönüyor artık. Evet, gündüzler zirve yaptı, oradan dönüyor. Gündüzler en uzun gündüz yaşandı. Artık gündüzler kısalmaya başlayacak. Geceler dip yaptı, geceler de artık uzamaya başlayacak. Şimdi ben burada kuzey yarımküreyi verdim, güney yarımküreyi vermedim. Güney yarımkürede gençler burada olanların tam tersi yaşanıyor. Bakın mantığını kaptığınız zaman güney yarımküreyi de anlamış olursunuz. Ben uzun uzun güney yarımküreyi anlatmayacağım. yirmi bir Aralık tarihine bakalım. Evet, yirmi bir Aralık tarihinde ışınlar güney yarımküreye dik ve dike yakın açılarla düşmeye başlıyor. Bizim küreye eğik açılarla düşüyor. Bu tarihte Oğlak dönencesine dik açılarla geliyor güneş ışınları doksan derecelik açıyla. Kuzey yarımkürede bu tarihte ışınlar eğik açılarla gelmeye başlıyor. Kış başlangıcı, güneyde yaz başlangıcı. Küremizde en uzun gece, en kısa gündüz yaşanıyor. Bakın burada geceler zirve yapıyor, gündüzler dip. Ve geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlıyor artık. Evet, burada yine yirmi bir Aralık gün dönümü tarihi. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerine bakıyoruz. Ekinoks tarihleri dediğimiz gün eşitliği tarihleridir bunlar. Evet, bu tarihlerde güneş ışınları ekvatora doksan derecelik açıyla, yani en dik açıyla düşüyor. Ve yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yaşanıyor. yirmi bir Mart'ta ışınlar ekvatora dik açılarla düşüyor. Kuzeyde ilkbahar başlangıcı, güneyde sonbahar. Her yerde gece gündüz eşit dünyanın tamamında. Kuzeyde geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya devam ediyor. Evet, ekvatora yılda evet, iki kere doksan derecelik açıyla düşüyor güneş ışınları. Dikkat ediyor. Biri yirmi bir Mart, diğeri yirmi üç Eylül. Şimdi gölge boylarına bakıyoruz. Ve dike yakın açılarla gelen ışınlarla gölge boyu kısa olur. Ama doksan derecelik açıyla gelirse ışınlar gölge boyu oluşmaz, sıfır olur. Evet, bunu test edebilirsiniz gençler. Yani telefon ışığınızla ya da bir fenerle evde de yapabileceğiniz bir deney bu. Yani tepeden bu şekilde doksan derecelik açıyla herhangi bir kaleme gençler ya da dik konumda bulunan herhangi bir cisme ışık tuttuğunuzda gölge boyu oluşmaz. Fakat güneş doğuyor gibi düşünün böyle. Doğudan ışığı tuttuğunuzda gölge boyu uzun olur. Yani batıdan tuttuğunuzda yine gölge boyu uzun olacaktır. Çünkü sabah ve böyle akşam üzeri vakitlerin, ikindi vakitlerinde gölge boyu uzun olur. Çünkü güneş ışınları eğik açılarla düşer. Eğik açılarla gelen ışınlarla gölge boyu uzun olur. Evet, bunu sabah ve akşam vakitlerinde gölge boyunun uzun olmasından da anlayabiliyoruz. Sabah ve akşam eğik düştüğü için gölge boyu uzun. Öğle vakti evet, güneş ışınları dik ve dike yakın açılarla geldiğinden dolayı gölge boyu ya hiç oluşmaz ya da çok kısa olur.
Gece gündüz sürelerinin değişimine bakalım. Kuzey yarımkürede evet, gündüz süresinin grafiğini burada çizeceğiz. Evet, bu grafiklerden çok soru çıkıyor gençler yeni nesil sorularda. Bunları yorumlamanız isteniyor. yirmi bir Haziran tarihinde ortalama olarak kuzey yarımkürede on beş saat gündüz, dokuz saat gece yaşanıyor. Burada en uzun gündüz yaşandı kuzey yarımkürede. Artık gündüzler kısalmaya başlıyor demiştik. Gün dönümü tarihiydi. Ve yirmi üç Eylül tarihinde on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanıyor. Yine gündüzler kısalmaya devam ediyor yirmi bir Aralık'a kadar. yirmi bir Aralık'ta en kısa gündüz yaşanıyor. Yaklaşık ortalama dokuz saat gündüz yaşanıyor. on beş saat gece. Ve artık bu da gün dönümü tarihi. Geceler dip yaptı. Artık geceler uzamaya başlayacak. Ve yirmi bir Mart tarihinde yine gündüzler on iki saat, geceler on iki saat oluyor. Ekvatorda gece gündüz yıl boyu eşittir. Evet, yılın üç yüz altmış beş günü ekvatorda on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Dikkat ediyoruz. yirmi bir Haziran tarihinde evet, güneyden gençler kuzey kutup noktasına doğru gittikçe dünyanın neresinden olursa olsun kuzey kutup noktasına doğru yaklaştıkça gündüz süreleri uzar. Çünkü burada yirmi dört saat kuzey kutup noktasında gündüz yaşanmakta bu tarihte. Bu sebeple buraya yaklaştıkça gündüz süresi uzuyor. Sorularda buna da dikkat edelim. Şaşırtma olarak verilebiliyor. Mesela şöyle sorularda K ve M noktası veriliyor. Bir de ekvator üzerinde burada bir L noktası verilir. Buradan yorumlaman istenir. Şıklar içerisinde der ki işte K noktasında gündüz süresi M'den fazladır der. Şimdi K noktası diyelim yengeç dönencesi üzerinde olsun. Yengeç dönencesi doksan derecelik açıyla alıyor güneş ışınlarını yirmi bir Haziran tarihinde. Fakat yengeç dönencesi üzerinde gündüz süresi buradaki M noktasındaki böl-, M noktasındaki bölgeden, şehirden daha fazla olamaz. Çünkü M noktası kuzey kutup noktasına daha yakın. Burada diyelim on altı saat gündüz yaşanıyorsa burada yaklaşık on yedi on sekiz saat gündüz yaşanır. Evet, kuzey kutup noktasına hangisi daha yakınsa gündüz süresi onda daha fazladır. Ama güneş ışınlarını en dik açıyla alan yer neresi diye sora-, sorduğunda o ne yapacağız? K noktası yapacaksın. Yani yengeç dönencesi üzerindeki nokta yapacaksın. yirmi bir Aralık tarihinde dünyanın herhangi bir yerinden kuzey kutup noktasına doğru yaklaştıkça geceler uzar. Çünkü burada yirmi dört saat gece yaşanıyor. Az önce anlattığımız olayın oluşmasının temel sebebi kutuplarda altı ay gündüz, altı ay gece yaşanmasıdır. Kuzey kutup noktasında yirmi üç Eylül yirmi bir Mart tarihleri arasında altı ay gece, yirmi üç Eylül yirmi bir Mart arası Güney kutup noktasında altı ay gündüz yaşanır. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül arası ise kuzey kutup noktasında altı ay gündüz, burada güney kutup noktasında altı ay gece yaşanır.
Şimdi dik ve dike yakın açılarla güneş ışınları geldiğinde neler olur? Şimdi bunları bir özetleyelim. Işınlar birim yüzeye daha fazla yığılır ve ısı bırakır. Evet, gördüğünüz gibi bakın burada bakın dik açılarla, dik ve dike yakın açılarla geliyor. Bakın dar bir alana yığılıyor. Birim yüzeye daha fazla enerji bırakıyor. Ama aynı miktardaki bakın güneş enerjisi burada daha geniş bir alana yayılıyor ve ısıtmıyor. Daha fazla ısı ile yaz mevsimi yaşanır. Dik ve dike yakın açılarla yaz mevsimi, eğik açılarla kış mevsimi yaşanıyor. Dar bir alana yığılıyor. Burada gördüğümüz gibi gölge boyu kısa olur. Dik açıyla gölge boyu oluşmaz. Dike yakın açılarla gölge boyu kısa olur. Videomuzun sonuna geldik. İklim ve hava hareketleri videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu ünite ile alakalı soru çözümleri için bitiş ekranımızdaki kartlara tıklayabilirsiniz. Hepinize başarılar.